Batu ve bugünkü videomuzda da size Minecraft Pocket Edition'da nasıl mod yükleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Google Play Store'a giriyoruz. Ondan sonra oradan şey yazıyoruz. Ee, Minecraft P Mods, işte ben öyle yazıyorum. Siz de yazabilirsiniz böyle. Sonra Mods for Minecraft P E, ben bunu tercih ediyorum. Siz öbürlerini de alabilirsiniz. Onu yüklüyoruz. Ondan sonra bende var bu. Bedavaya bu. Hani hani paralı falan değil hani mod yüklemek. Mods for Minecraft P E. Sonra istediğinizi seçiyorsunuz şuradan. Giriyoruz All Mods'a. Mesela Easter Mod. Install. Sonra e, kendi Minecraft Pocket Edition varsa bu diyor ki ve de size Block Launcher gerekiyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Block Launcher'ı yüklediyseniz eğer import here diyorsunuz. Siz de yanda, en yandakine baş, baş tıklıyorsunuz işte. Block Launcher'da göstereyim. Ee, şey ne derler? Google Play Store'a Block Launcher yazıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Bunun Pro'su da var. Ama paralı ben indirmedim. Ama modla modla oynayacaksanız Block Launcher'dan oyuna gireceksiniz. Mesela Block Launcher'a işte yüklediniz ama önceden Block Launcher'ı yüklemeniz lazım. Yüklediniz, tamam, giriyorsunuz Block Launcher'dan. Giriyorsunuz şöyle. Tabii arkadaşlar. Onu da bu videoda göstereceğim. Skin de göstereceğim arkadaşlar. Skin map ve modu göstereceğim. Yani bir şeyler nasıl yüklenir. Şu üstteki şey e, ne simgesi bilmiyorum da işte ona tıklıyoruz. Sonra Verwalten, siz de yani iki, ben de Almanca olduğu için böyle yazıyor. Almanca yazıyor. Mod P script, işte ona giriyorsunuz. Sonra istediğiniz e, moda tıklıyorsunuz şöyle. E, mesela deactivate diyor. Bunu yükledik ya Easter moda tık, basılı tutuyorsunuz. Sonra çalıştır diyorsunuz. Ben de olmuyor çünkü pro versiyon olması lazım. Pro olmayan versiyon modlarıyla yapabilirsiniz bunu. Be- bakalım bu olacak mı? Buna da pro diyecek, evet. Tamam, buna da pro dedi. Sonra buna giriyorsunuz. O çıkıyor arkadaşlar. Ama gerçekten çıkıyor. Hatta bir kere bir gösterelim. Ee, mesela buna bir girelim arkadaşlar. Benim Super Gamer mod da var. Ama neden çıkmadı Super Gamer mod? Aa, çıktı. Böyle benim Super Gamer moddan indirebilirsiniz. Block Launcher'a yani e, pro olmasına gerek yok. Super Gamer mod olması lazım arkadaşlar onda. Siz bakarsanız modlara böyle Misc'ten Day falan, teleport, her şey, restore health falan yapabilirsiniz. Too many items, game mode değiştirirsiniz böyle. Run yaparsınız, koşabiliyorsunuz böyle.
Böyle koşabiliyorsunuz çok hızlı. Flash'tan daha hızlı oluyorsunuz diyebilirim. Ee, şimdi Minecraft'tan çıkalım bir daha. Ben map falan yüklemeyi göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Şimdi skin'e bir geçelim arkadaşlar. Skin en kolay olduğu için e, ondan devam edelim. Bu da bayağı dondu ya. Arkadaşlar bir dakika, evet oldu, tamam. Mine Skins diye bir şey oluyor. Onu yükleyin arkadaşlar Google Play Store'dan şöyle. Hatta ben size de göstereyim böyle. Mine Skins böyle Mine Skins Mine Skins böyle bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bir de şey de var. Minecraft e, Minecraft P Maps yazın arkadaşlar. Ondan sonra çıkıyordu galiba. Evet. Maps for Minecraft P kartı falan filan sizde bu ikinci yerde çıkacak. İşte az önce parmağımla göstermeye çalıştım. Bu ekran şeyini çekiyor. Tamam, ikinci de tıklarsanız onu da yükleyeceksiniz arkadaşlar. Ama o map istiyorsanız istediğiniz map oluyor orada. Bir dakika arkadaşlar, şimdi MineSkins'ten nasıl şey yükleyeceğiz? Bunda Block Launcher'dan girmeniz lazım skinle oynamak için. Mesela istediğinizi seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz mesela. Anwenden. Ondan sonra o ona yükleniyor. Ben şimdi yapmıyorum çünkü benim bir tane skinim var. Sonra Block Launcher'a giriyor, giriyorsunuz. Ve sizin şeyiniz çıkmış oluyor, skininiz. Ben kendi skinimi de göstereyim. Göstermeyi unuttum size. Mesela şu Maya girelim bir. May. Maya gibi. Soğuk espriler gene geliyor. Bir kendim bir göstereyim şöyle size. Kısacadan. Evet arkadaşlar, bu benim skinim. Ben bunu yükledim. Önünü nasıl göstereceğim bilmiyorum. O da oluyor galiba. Bir dakika arkadaşlar. Ee, yok olmuyor arkadaşlar. Boş verin. İşte gördüğünüz kadar arkadaşlar. Ee, lokal server değil. Tamam. Evet, bundan da çıkalım arkadaşlar. Şimdi size nasıl map yükleneceğini göstereceğim arkadaşlar. Ona da bir geçelim şöyle. Evet, bir geçerse. Heh. Menü. Evet, biraz bekletecek sanki. Bir bekleyelim birazcık arkadaşlar. Çok azıcık, çok çok azıcık, minnacık bekleyeceğiz arkadaşlar. Heh. Mine Maps'e sonra giriyoruz arkadaşlar. Mine Maps Start an App diyor. Kartın sizde işte e, map'ler diyecek. Sonra buradan No'yu, yeniler, Survival, Parkour filan istediğinize tıklıyorsunuz. Ben Assassin's Creed dedim. Şuradan Spiele size oyun yazacak. Yani şu e, yeşil olan yerdeki indir, yani açık yeşil değil koyu yeşil, yani e, Spiele yazan yerde, yani Spiele diye okunuyor. Amazon Shopping'e falan sakın gitmeyin arkadaşlar, o virüs. Onun üstündeki o koyu yeşil yerdeki indir butonuna tıklıyoruz. Ondan sonra o geliyor sizin Block Launcher'ınıza. Sonra Block Launcher'da e, giriyorsunuz böyle arkadaşlar. Girelim bize. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada da işte geliyor. Bu Assassin's Creed'in World'ü bu arada ve bende de var. Göstereyim size. Ben de yükledim onu işte böyle. Gösterebilirsek he. Şöyle görebilirseniz, evet, Assassin's Creed'in map'i. Ben de yere düştüm, yukarıdaydım aslında. Siz böyle yükleyip yapabilirsiniz. Böyle siz yükledikçe map'lerin yani gelir yani. Siz sadece map'i e, Block Launcher'a yükleyin benim yaptığım gibi, sonra bu gelecektir. Ve o map'e girip rahatça arkadaşlarınızla ya da tek başınıza oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. O zaman bitirelim. Burada da size arkadaşlar üç tane şey göstermek istedim. Hem map'leri hem mod yüklemeyi hem mod hem mod hem map hem, hem skin yüklemeyi gösterdim arkadaşlar. Umarım e, zorlanmamışsınızdır yaparken ve de işinize yaramıştır. İşinize yara- yaradıysa ve beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça çok, çok buna benzer Android e, o, o oyun bölümleri gelecek ve de tabii ki öbür eğlenceli oyunların videoları da gelecek. Bir sonraki videonun bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Görüşürüz.